Herkese merhaba sevgili dostlar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi yine önemli bir karar verdi. Yine KHK'ları ilgilendiren önemli bir karar verdi. Bu kararın ceza dosyalarından farkı ne? Bu karar ihraçlarla ilgili. Yani 15 Temmuz sonrası meydana gelen, gerek kamuda olsun gerek özel sektörde olsun olan ihraçlarla ilgili bir karar. İkinci dairenin verdiği bir karar bu karar. Bunu sizlerle sıcağı sıcağına paylaşmak istedim. Biraz önce söylediğim gibi biliyorsunuz sadece kamudan ihraçlar olmadı. Özel sektörden de çok ciddi anlamda o 15 Temmuz'un o sisli havasında 15 Temmuz'dan sonraki o hukuksuzluğun getirdiği güçle birçok insan gerek kamudan bizim gibi gerekse de özel sektörden ihraç edildi. Bu dosyada özel sektörden ihraç edilmiş olan bir kişinin başvurusuyla alakalı işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda bir ihlal kararı verdi. Dosyanın içeriği kısaca şöyle. TOBB Üniversitesi'nde, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Üniversitesi biliyorsunuz Ankara'da. Burada öğretim görevlisi olarak çalışan bir kişi 15 Temmuz sonrası yayınlanan, çarşaf çarşaf yayınlanan Bylock listeleri gerekçe gösterilerek üniversite yönetimi tarafından iş akdi feshediliyor. Yani bir iş davası diyebiliriz buna ve o süreç Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar geliyor. Bylock gerekçe gösterilerek iş akdi feshedilen kişi feshin haksız ve hukuksuz olduğunu, dayanaksız olduğunu, savunmasının alınmadığını biliyorsunuz. O dönem kimsenin savunması alınmayarak diğer direkt yani tüm usulü hukuk, usulü yolların hepsi tırpanlanarak en son aşama olan ihraç aşaması gerçekleşti. Hepimiz için hiçbirimizin savunması alınmadı. O dönemde kişi de ondan bahsediyor. Savunmasının alınmadığını, masumiyet karinesinin ihlal edildiğini ki çok doğru ve yargılamanın adil olmadığını, yani silahların eşitliği ilkesinden bahsediyoruz. Yargılamanın adil olmadığını söyleyerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de 6. maddeden yargılamanın adil olmaması sebebiyle ihlal kararı veriyor. Mülkiyet hakkı, özel hayata saygı başvurularını ise iç hukuk yollarının tamamen tüketilmediği gerekçesiyle reddediyor. Yani burada da bir iç hukuk yolları tamamen tüketilmiş olsaydı muhtemelen buradan da ihlal kararı çıkacaktı diye düşünüyorum. Tahmin ediyorum bundan sonraki gelecek başvurularda iç hukuk yolları da tüketildiği için buradan da ihlal kararı çıkacaktır. Çünkü biliyorsunuz biraz önce de söyledim.
Çarşaf çarşaf ByLock listeleri yayınlandı. Bu kişiler teröristtir dendi. Masumiyet karinesi ihlal edildi. Ama kimseye sesimizi o dönem için duyuramadık. Çünkü devlet tüm kötülüğüyle, saray rejimi tüm kötülüğüyle üzerimize çullanmıştı. Kendi rejimini düzgün oturtabilmek için. <clears throat> AİHM işverenin kullanıcının ByLock kullandığı, işte gerekçe o, bu kişi ByLock kullandı o yüzden ben de ihraç ettim diyor. Ama yeterli delil sunulmadığını, mahkemeye yeterli delillerin sunulmadığını, bu kişinin ByLock kullanıp kullanmadığının yeterli bir şekilde araştırılmadığını <clears throat> biliyorsunuz. Yalçınkaya kararı bu anlamda çok net bir karar. Yalçınkaya kararında yeniden yargılama yolu açılmıştı ve Kayseri Ağır Ceza Mahkemesi'nde Yüksel Yalçınkaya'nın kendisi yargılanırken işte bu ByLock verileriyle ilgili bilgiler sorulmuş ve onlarla ilgili sağlıklı cevapların alınamadığını, sadece işte bizim verdiğimiz bilgiyle yetinilin denilmişti. Ama buna rağmen yine Yalçınkaya hakkında aynı kararı vermişti. Halbuki ByLock verilerinin nasıl elde edildiğinden tutun da o kişilerin o ByLock kullanıp kullanılmadığı isnat edilen, yani ByLock kullanıp kullanılmadığı isnat edilen kişilerin aslında kullanıp kullanmadığını hiçbirimiz bilmiyoruz. Çünkü bunlarla ilgili ham veriler kişilere sunulmuyor. Buradaki gerekçe de aslında çok komik. Bu kişilerin özel hayatı gizli anlamında korudukları için vermiyorlarmış. Aslında bu ham verilerle oynandı. İşte istihbarat gitti, hukuka aykırı bir şekilde bu verileri aldı, sonrasında üzerlerinde oynadılar. Bazıları çıkartıldı, bazıları eklendi vesaire. Ve en sonunda mahkemelere hepimiz biliyoruz bir Excel tablosu içerisinde altı imzasız, yani kimin hazırladığı da belli değil, polisler tarafından hazırlanmıştır tarzında. Ama işte kimin de hazırladığı belli değil, altı imzasız Excel tablosunda evraklar sunuldu ve o evraklar üzerinden insanların hayatları karartıldı. İşte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de hem Yalçınkaya kararında bunu söylemişti, hem de burada da diyor ki sen diyor gerekli araştırmayı mahkeme olarak yapmamışsın. Bu kişiyi ihraç eden işveren de bununla ilgili yeterli delilleri sunmamış mahkemeye diyor. Yani bu kişi ByLock kullanıcısı mı değil mi vesaire hiçbirisi yok. Sadece dediğim gibi bir Excel tablosundan bu adam ihraç ByLock listelerinde var. Ben o yüzden ihraç ettim. Ama savunma hakkı verilmiş mi? Verilmemiş. İşte AİHM de bunların hepsini kararına geçirmiş. Şöyle bir bakıyorum.
Bylock iddiasını bu kişinin kullandığıyla alakalı olarak doğrulayacak ve gerçekliğini araştıracak bilgi ve belge sunulmadığını, başvurucunun bu iddialara karşı etkin bir savunma yapamadığını, izin verilmediğini ve bunlar nedeniyle ihlal kararının çıktığını söylüyor. Yerel mahkemeye de bu anlamda AİHM gerekli şeyleri söylüyor. Sen bu delilleri yeterince incelemeden karar vermiş. İşte o dönemki kapkaranlık tablo hiçbir hukuk tanımamazlık bir şekilde bir yerlerde listeler yayınlandı. ByLock kullanıyormuş dendi ve insanların hayatları karartıldı. İşlerinden ihraç edildi, atıldılar diyebiliriz. Bu delillerle ilgili, yani sunulan, mahkemeye sunulan delillerle ilgili de başvurucuya hiçbir tartışma hakkı, savunma hakkı da verilmediği belirtilmiş. Önemli bir şey daha söylemiş AİHM. OHAL dönemindeki yapılan hak kısıtlamalarının demokratik ve hukuk devletinde sınırları aştığını ve bu uygulamaların hukuka aykırı olduğunu da kararında belirtmiş. Önemli, bu da bence çok önemli. Gerçekten de OHAL döneminde sözleşmenin 15. maddesindeki bazı şeylere sığınıyor hükümet, saray rejimi. İşte OHAL dönemiydi, bazı olağanüstü durumlar söz konusuydu. O yüzden siz bizi biraz mazur görün tarzında bir yaklaşım vardı ama AİHM hayır kesinlikle diyor. Siz burada sınırı aşmışsınız. Tabiri caizse sen burada tamamen kendine yontmuşsun. Saray rejimini oturtmak için tüm demokratik hukuk devletinde olması gereken en asgari şeyleri bile ihlal etmişsin, sınır aşmışsın, haddini aşmışsın demiş AİHM OHAL döneminde yapılan uygulamalarla ilgili olarak. Ne yazık ki burada AİHM o Yalçınkaya kararından sonraki uygulamasını devam ettiriyor. Manevi tazminata reddetmiş, hükmetmemiş. Maddi tazminatla ilgili olarak da başvurucunun yeterli bilgi ve belge dosyaya sunmadığı için bu konuda da red veriyorum demiş. Bu konuda eğer yeterli bilgi ve belge sunulmuş olsaydı maddi tazminat çıkacakmış. Buradan o gözüküyor. Dediğim gibi önemli bir karar. İhraçlarla ilgili olduğu için de ekstra önemli bir karar. Bir taraftan Yalçınkaya kararı sonrası hem binerli binerli, iki binerli, iki binerli dosyalar gündeme alınırken bir taraftan da işte anlattık daha videolarımızda ilk önce 239 kişiyken daha sonra 2420 kişiye kadar çıktı. 2026 yılı da AİHM'in Türkiye aleyhine vereceği toplu ihlal kararlarıyla çalkalanacak gibi duruyor. Bu ihraç kararlarıyla da ilgili olarak tahmin ediyorum toplu kararlar çıkacaktır. Çünkü mızrak çuvala sığmıyor. Hukuksuzluk arş-ı alaya ulaşmış durumda.
AİHM'in de yapabileceği bir şey yok. Tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum. Çünkü hukuksuzluk dediğim gibi nereden tutsanız elinizde kalıyor. Türk yargısının geldiği nokta ne yazık ki demiş olayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi ve paylaşmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayın. Çünkü yorumlar bizi YouTube'da algoritmaya da ön plana çıkartıyor ki videolarımız daha çok kişi tarafından da izlensin. Vesselam.